Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle on üç Haziran haftasında Balık burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen burcunuzla ilgili bilgi almak için de Astrolog Çınar Alsancak kanalından beni takip edebilirsiniz. Bu haftanın enerjisine baktığımız zaman evet, bir mahkeme kartımız ve yıldız kartımız çıktı. Demek ki hayatınızla ilgili bazı konularda yüzleşmek ve belli stratejiler, farklı bakış açıları, orijinal fikirler üreterek evet, bazı insanları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyorsa çıkaracaksınız. Yalnız kalmanız gerekiyorsa kalacaksınız. İnzivaya çekilmeniz gerekiyorsa bunu yapacaksınız. Çünkü öteki türlü sürekli yara almaktan, sürekli kararsızlığa düşmekten, sürekli kendi duygularınızla başkalarının tarafından manipüle edilmekten bayağı bir yorulmuşsunuz. Özellikle e, sizi sürekli kontrol altına almaya çalışan insanlara karşı bir e, hamle gerçekleştirmek ve kırgınlıklar, biraz sivri dilinizi ortaya çıkarmak, kırgınlıkları ortaya çıkarmak için çok doğru bir zaman olacak. Evet, kötü gibi görünüyor, biraz böyle zorluk gibi görünüyor ama bunun altından kalkıp bu başarıyı elde edecek olan da bana göre sizsiniz arkadaşlar. Bunu yapmakla yükümlü olacaksınız ve en geç Perşembe günü bu cesareti gerçekleştirip artık çatır çatır ben de bu hayatın içinde yaşıyorum, artık ben kendi isteklerim doğrultusunda yaşamak istiyorum gibi bir e, kafada ilerlemeye çalışacaksınız. Hayırlı olsun diyelim. Peki yalnızlara baktığımızda pazartesi günü evet, gerçekten cesaret edecek genç, dinamik, ruhu insan, hatta size verimlilik sağlayabilecek, doğru bir şekilde size yardımcı olabilecek, duygusal hayatınızda böyle e, ne bileyim bahar çiçeklerini açtıracak bir insanın varlığı görünüyor. Ama sen gene de sürekli ikilemler içerisindesin bak. Gözler kapalı, iki tane düşünce arasında sıkışmışsın. Evet, adalet istiyorsun. Evet, içindeki enerjiyi doğru kullanmak istiyorsun. Sürekli birilerine izin verip ondan sonrasında kendi mutsuzluğunda kaybolmak istemiyorsun. Bunu anlıyorum. Ama maalesef aşk dediğimiz şey pragmatist bir şey. Aşk dediğimiz şey deneme yanılmayla, hani kavun değil ki e, altını koklayıp alalım, herhangi bir fırsatı ve varlığı bize fayda sağlamayacak gibi görünüyor. O nedenle biraz daha dikkatli olmamız konusunda kartlar bizi uyarıyor. Bu dikkatlilik ama kendi içinizde var olan o şüpheci, mutsuz, ondan sonra zarar veren tavırdan kurtulup sizin için doğru olan enerjiye ulaşmanızla ilgili ve bu karşı tarafın iyi niyetini görmekle alakalı. Çünkü karşı tarafın gerçekten güzel, tatlı duyguları var ama sen hazır değilsen bu ilişkiye yaşama.
Ben hazırım diyorsan da evet, o zaman şüphelerinden arınarak daha doğru hamleler yapmanı tavsiye ediyorum. Peki yalan rüzgarı, mutsuz ilişkiler, sorunlu ilişkilere baktığımızda evet, hafta başı güzel, böyle salı çarşambaya kadar keyifli gidiyor ama çarşamba günü bir sıkıntı, bir tedirginlik, bir güvensizlik, bir depresyona sokacaksınız kendinizi. Ama bence onunla paylaşacaksınız bunu ve bunun ne kadar boş olduğunu, bunun ne kadar gereksiz olduğunu anlayacaksınız. Çünkü bu hafta e, ilişkinizde gayet güzel, aydınlık bir dönem, enerjinizi doğru kullanacağınız, keyfini sürebileceğiniz gerçekten hoş bir sürece gidiyorsunuz. Evet, siz bunu nasıl kaldıracaksınız? Sezgileriniz size bu konuda yardımcı olmuyor maalesef. Hani bu insan samimi, bu insan sahtekar, bu insan neyin peşinde gibi böyle içinizdeki o sezgiler konuşmuyor. Siz bunun tedirginliğini yaşıyorsunuz. Ama şunu söyleyebilirim, gerçekten yardımlaşabildiğiniz, keyifli vakit geçirebildiğiniz, böyle aydınlık bir sürece, hayattan keyif aldığınız bir sürece ve kendinizi ortaya koyabildiğiniz güzel bir hafta sizi bekliyor ilişkinizde. Bence bundan o kadar korkmayın arkadaşlar. Çünkü, çünkü dediğim gibi gerçekten böyle çocuk gibi eğlenebildiğiniz, ondan sonra e, keyifli, şanslı, kısmetli bir haftanın içerisindesiniz. Bunu doğru değerlendirin, keyfini sürün. Biraz da hani hayatın zorluklarına mola verin. Kısa süreli de olsa buna bazen ihtiyacınız oluyor. Geçen gün bunu düşündüm. Ee, kendi içimde yaşadığım başka problemler vardı. Bir arkadaşımla konuştum. Ya niye böyle davranıyorsun dedi. Ya bırak dedim, bir molaya ihtiyacım var. Bir huzura ihtiyacım var. İzin ver şunun tadını süreyim dedi. Doğru söylüyorsun dedi. Bazen her şeyden uzaklaşıp hayattan keyif alarak mola vermek e, enerjinizi çok değiştirebiliyor. O nedenle size bunu yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. İş, para, kariyer, maaşlı çalışanlar özellikle bu hafta evet çok güzel bir e, hafta geçireceksiniz ama yani e, patronunuz, müdürünüz, iş arkadaşınız arkanızdan bir şeyler çevirecek. Bu sizi bayağı bir rahatsız edecek ama bu konuda biraz sessiz kalacaksınız. Ondan sonra yeri geldiğinde doğru hamleyi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da e, şöyle bir şey, doğru yerde doğru şekilde tepkinizi koyduğunuz anda utanacak, sıkılacak, hani patronun da olsa senin hakkını yemediğini, salak olmadığını anlayacak nokta atışı yapabilirsiniz. O yüzden panik yapmayın. Bu hafta gerçekten çok başarılısınız. Ondan sonra ve bu e, Dürüst ve samimi oluşunuz hakikaten arkanızdan çevrilen işlere hiç izin vermeyecek, içiniz rahat olsun. Küçük ticaretle uğraşan arkadaşlar, evet bir para alışverişi söz konusu. Etrafınızda biraz sıkıntılarınız var ama bir arkadaşınız, dostunuzdan gelecek yardımla bayağı bir bu işin altından kalkıyorsunuz gibi görünüyor. Fakat büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar, evet önünüzde bir fırsat var ama göremediğiniz bazı sıkıntılar var. Lütfen biraz daha detaylı, biraz daha inceleyerek, maddeler mi neyse artık bunun adı, bunların peşinde biraz daha özenle koşturursanız sizin için daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Pazartesi, salı, çarşamba iş bulma günlerinde en doğru, en güzel zamanların olduğunu söylüyor kartlarımız. Haberiniz olsun. Aile, dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda evet birazcık böyle daha kendine dönük, daha bencil, böyle bir e, nasıl diyeyim, tatmin olamadığınız bir süreci yaşayabilirsiniz ailenizde. Her şey rutinde, herkesin birbirinden uzak olduğu, böyle stabil, hani ortak alanda yemek yeme, hadi görüşürüz deyip odanıza çekilme ya da oturup herkes televizyon izleyip konuşmadan böyle bir süreç yaşayabilirsiniz. Kavgalı gürültülü olduğunuz birileri varsa bu hafta çok bir şey beklemeyin derim, haberiniz olsun. Ev, emlak, arsa, satın alma, satma gibi konularda evet çok cesur, cesaret edemediğiniz, ondan sonra biraz daha bekleyeyim dediğiniz bir süreç gerçekleşebilir. Ee, eğer ille satış gerekiyorsa da ancak bunu perşembe ya da cuma günü yapmanız daha doğru olacak gibi duruyor. Bir miras durumunda özellikle bulunduğunuz yerden uzakta bir miras durumu varsa bununla ilgili sıkıntılar daha bitmemiş. Hani bir çözüme kavuşmuyor. Çözüm, çözüleceğini düşündüğünüz bir şeylerin erteleneceği durumu söz konusu görünüyor. Ondan dolayı birazcık canınız sıkabilir. Araba alma, araba satma konuları sakın bu hafta girmeyin. Ee, hakikaten orada bir üçkağıt dolandırılma, bir şeyler ya da hazır olmadığınız maddi sorunlarla yüzleşmek durumunda da kalabilirsiniz. Sağlık açısından baktığınızda sırt ağrılarınıza birazcık dikkat edin. Özellikle fıtık bölgeleri, bel, boyun fıtıklarına daha özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.